Değerli takipçilerim, İsrail'in Kudüs'te masum sivil vatandaşlara, kadın ve çocuk demeden havadan ve karadan yaptığı barbarca saldırıyı şiddetle lanetliyor ve kınıyorum. İsrail'in Kudüs'te masum Müslümanlar üzerinde bitmek bilmeyen zulmüne maalesef dünya ülkelerinin gözleri önünde tüm utanmazlığı ile bir yenisini daha ekledi. İsrail'in sivil ve savunmasız Filistin halkına yönelik uyguladığı şiddet, baskıcı politikaları ile Müslüman ve İslam dünyasına dönüşmüş barbarlığına, ibadet özgürlüğünü engellemeye yönelik girişimlerine dünya sessiz kalarak bu zulümlerine, hukuk tanımazlığına ortak olduğunu görüyoruz. Müslüman din kardeşlerimize karşı yapılan bu zulümlerin, barbarlığın, vahşetin ve cinayetlerin son bulmasını Yüce Allah'tan diliyor, sessiz kalan tüm dünya ülkelerini şiddet ve nefretle kınıyor. Bu lanet saldırıda hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara ise acil şifalar diliyorum. Unutmayalım ki zulmün olduğu yerde tarafsızlık namussuzluktur.